Efendim?
Ben Alper. Seninle görüşeceklerim var. Ön bahçeye gelir misin?
Hiçbir yere gelmiyorum. Ne söyleyeceksen söyle.
Telefonda olmaz. Yüz yüze. Halil'le ilgili. Çok önemli. Şimdi gel. Sonra seni rahat bırakacağım.
Tamam. Geliyorum ama sonra hemen defolup gideceksin buradan.
Söz veriyorum. Hadi bekliyorum.
Nereden çıktı şimdi bu? Söyle ne söyleyeceksen hemen.
Şöyle biraz yürüyelim mi?
İyi burası. Gerek yok.
Ama söyleyeceklerim çok önemli.
Asu hakkında mı acaba?
Lütfen. Çok önemli.
İyi tamam. Fazla zamanım yok ama.
Merak etme. Kısa sürecek. Ve pişman olmayacaksın.
Hadi söyle ne söyleyeceksen.
Şimdi sana bir şey göstereceğim.
Ne bu?
İzle, anlayacaksın.
Ne iş var bunun sende? Niye çektin?
Halil sence niye yapıyor bu hazırlığı?
Sana ne bundan?
Öyle deme. Bizzat beni ilgilendiren bir mesele bu. Çünkü sana evlenme teklifi edecek. Yüzük bile aldı.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Niye anlatıyorsun bana bunları?
Çünkü sen Halil'le değil, benimle evleneceksin Zeynep.
Sen ne diyorsun be? Aklından zoru mu var senin? Çekil git başımdan. Böyle bir şey hiçbir zaman olmadı. Asla da olmayacak.
Olacak. Mecbursun.
Yeter! Sen kimsin ki? Ben hiçbir şeye mecbur değilim.
Ben olsam o kadar kesin konuşmazdım. Yapabileceklerinden hiç mi korkmuyorsun?
Korkmuyorum. Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın sen. Ben sözümün arkasındayım. Beni hiçbir şeye mecbur edemezsin sen. Delirmişsin.
Peki ya Halil'in itibarı, geleceği, hatta hayatı söz konusu olsa?
O ne demek?
En iyisi baştan anlatayım. İyi dinle ama. Çok vaktimiz yok. Aslında Halil'i yerle bir etmek, aramızdan çekmek için çok güzel bir plan yapmıştım. Ama sonra kısa yoldan gidip onu öldürmeye karar verdim. Halil'in geçirdiği kazayı hatırlıyor musun? O kaza benim eserim. Arabanın frenlerini boşaltan bendim.
Arabanın bakımını yeni yaptırmıştım. Bir anda frenleri tutmadı. Ben de anlamadım.
Sen nasıl yaparsın böyle bir şey? Cevap ver! Hadsiz.
Sana olan tutkum sayesinde. Ama maalesef kaza pek başarılı olmadı. Tabii ben vazgeçmedim. Hastanede yeni hamlemi yaptım. Hani elimde yastıkla yakalamıştın beni.
Ne yapıyorsun sen?
Eğer gelmeseydin Halil ölmüş olacaktı. Şimdi sana olan aşkımın ne kadar güçlü olduğunu anladın mı Zeynep? Seni ne kadar sevdiğimi, Ve biliyorum senin de beni ne kadar sevdiğini.
Ne saçmalıyorsun sen? Kafanda kurduklarına inanıyorsun.
Lütfen korkma. Sana olan sevgim hiçbir zaman azalmayacak. Hep böyle tutkulu, hep böyle ateşli olacak. Öyle bir ateş ki önüne ne çıkarsa çıksın yakıp yıkacak kadar kuvvetli. Ve şimdi o ateşin önünde Halil Fırat var. Eğer benimle evlenmezsen aşkımızın ateşi ilk Halil Fırat'ı yakacak.
Yapamazsın. Polise giderim. İhbar ederim seni. Elimden gelen ne varsa yaparım Halil için ben.
Tamam. Sen ihbarını yap. Çıkar telefonunu. Ara polisi. Elimde onların ilgisini çekecek harika bir şey var.
Neymiş o?
Al. Kendin bak.
Çok az kaldı Zeynep. O büyük anın yaşanmasına çok az kaldı. Aşkımızın bu beyaz güllerin şahitliğinde ölümsüz kılınmasına çok az kaldı.
Kim bu kadın?
Ayşe. Halil'le ortak arkadaşımızdı. Kıskanma ama zamanında çok sevmiştim Ayşe'yi. Yalnız o kıymetimi bilemedi. Halil'e kaptırdı kendini. Hem de Halil onu umursamadığı halde. Ben de cezasını kesmek zorunda kaldım. Kendi ellerimle kestim soluğunu.
Ne? Sen mi öldürdün bu kadını?
Evet. Ama sakın üzülme. Yakalanmaya da hapis yatma ihtimalim yok.
Delisin sen. Delinin tekisin. Sen alçak pislik.
Hayır hayatım. İyiyim ben. Telaşlanma. Kıyamam sana. Geçen gün hastanede ortadan kaybolmuştum ya.
Yaklaşma bana.
O da bu mesele yüzündendi. Neyse ki hallettim. Bir genç, Civan Güçer, sağ olsun. Çıktı polislerin karşısına, Ayşe'yi ben öldürdüm dedi. Ama B planı için ikinci bir ifadesi daha var. Hatta sağ olsun üşenmedi, hapishane köşelerinde risk alıp video bile çekti.
Ben Civan Göçer, Ayşe Demir'i öldürdüm diye gelip teslim oldum. Aslında bir cinayeti ben işlemedim. Sadece para karşılığında bir başkasının suçunu üstlendim. Halil Fırat.
Yalan bu. Yalan.
Şşş. En heyecanlı yeri. Sus da izle.
Halil Fırat suçunu üstlenmem için yüklü miktarda parayı bana elden verdi. Ben teslim olup hapse girdikten sonra üzerime bir arazi yapacağını söyledi. Sonra ben sözümü tuttum. O da kendi dikkat çekmemek için üzerinde olan arazilerinden değil de teyzesine olan arazilerinden üzerime bir arazi yaptı.
Tapu devir belgesi de dosyada. Bakabilirsin.
Songül Hanım'ın ne ilgisi var bu konuyla? Yoksa o da mı bu işin içinde?
Ben kendimden başka kimseye güvenmem. Geçenlerde kraliçenin bir arazisini acilen satılığa çıkardığını öğrendim. Hemen avukat vekaletiyle Civan'a aldırdım araziyi. Ödemeyi de bankadan değil, elden yaptırınca puzzle tamamlandı. Anlayacağın Halil'i kadın katili yaftasıyla hapse attırmam an meselesi.
Ne diyor bu manyak?
Sen onu nasıl büyük bir oyunun içine soktun? Alçak herif! Öldürürüm seni! Öldürürüm!
Ona zarar vermene asla izin vermem. Asla. Pisliksin sen. Ne tür bir ruh hastasısın sen?
Her şey senin için Zeynep. Sen yeter ki teklifime evet de. Sonra bütün ömrümü senin yüzünün gülmesi için harcayacağım. Kendimi sana adayacağım. Ve söz veriyorum. Tek bir damla yaş bile gözlerine uğramayacak.
Dokunma bana.
Kararını verdin mi? Düğünümüzü nerede yapalım?
Sen delinin tekisin. Zır delisin sen.
Evet Zeynep. Deli oluyorum sana. Aşkından çıldırıyorum. Ve eğer benimle evlenmeyi kabul etmezsen önce Halil'i hapse tıktırıp o delikte ciğerini deldireceğim. Önce iki paralık olup sonra da geberip gidecek. Ve bunu sırf senin için yapacağım. Senin için. Ondan kurtulman için.
Hayır. Hayır, yapamazsın bunu. Bunu Halil'e yapamazsın.
Ah canım.
Bırak.
Bunu Halil'e ben yapmayacağım ki. Sen yapacaksın. Unutma. Onun kaderi senin elinde. Sen ne dersen o. Evlenelim. Halil'i rahat bırak dersen hay hay. Hiç sorun değil. Ama yok. Ben seninle evlenmem. Halil'de ne hali varsa görsün dersen ona da tamam. Önce şerefini, sonra da canını alırım Halil'in.
Birazdan çiftlikte olurum. Sen de oradasın değil mi? Sana bir sürprizim var.
Bence bu koşullarda sen benimle evleneceksin.
Asla. Asla senin tehditlerine boyun eğmeyeceğim. Sana boyun eğmeyeceğim. Duydun mu beni?
Benimle. Daha doğrusu aşkımla baş edebileceğini mi sanıyorsun? Benim sevdamın karşısında. Sen neyine güveniyorsun ki hayatım?
Ben mi? Halil'e. Halil'e güveniyorum ben.
Nereye kadar? Daha beni tanımıyorsun da ondan. Ben işimi her zaman sağlam alırım.
Bunun ne olduğunu biliyor musun? El yapımı, ustalık işi bir bomba. Bu da kumandası.
Ver onu bana. Ver dedim.
Çok tehlikeli işler bunlar. Yanlışlıkla patlatacaksın, yazık olacak. Eğer evlilik teklifimi geri çevirirsen, az sonra Halil konağa girdiği gibi basacağım bu düğmeye. İşte o zaman sadece Halil değil, ablan, o çok sevdiğim babaannen, hepsi havaya uçacak. Tabii sen ve ben de. Ama neyse ki biz seninle yan yana öleceğiz.
Öyle bir şey olmayacak. İzin vermem buna.
Haberin olsun. Bugün yarın fark etmez. Eğer başıma en ufak bir şey gelirse ya da Halil'e tek kelime edersen planım devreye girecek. Ve Halil Fıratçık'ın hapsi boylayacak. Ya da şu an ölecek. Tam zamanında.
Tamam, tamam anlatmayacağım hiçbir şey, dur.
Şimdi son kez soruyorum. Benimle evlenir misin Zeynep? Uzat elini. Uzat dedim.
Gel canım. Şimdi dediklerimi yap. Yoksa olacak olan belli. Sarıl bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.